Finansal olarak özgürleşmek mi istiyorsunuz? O zaman ilk kural, borçlardan kurtulun. Borçlar özgürlüğünüzün önündeki en büyük engeldir. Tüm borçlarınızı bir yere listeleyin. Korkmayın, yüzleşin. Sonra bir strateji belirleyin. Ya en küçük borçtan ya da en yüksek faizliden başlayın. Borçlar biterken ikinci adıma geçin. Acil durum fonu. Bu finansal stresten kurtulmanın anahtarıdır. Hedef üç ila altı aylık zorunlu giderlerinizi karşılayacak bir birikim. Bu para iş kaybı veya hastalık durumunda sizin can simidiniz olacak. Kredi kartlarına sarılmadan güvende hissetmenizi sağlayacak. Bu iki adımı atmak hayatınızdaki stresi yüzde doksan azaltacak. Borç detoksuna ve birikime başlamak için beni takip edin. Yorumlara başlıyorum yazın, birbirimize motivasyon olalım. Bu plana ihtiyacı olan bir arkadaşına bu videoyu gönder. Kaydet ve ilk borcunu bitirmek için bugün bir adım at.